Konsepti çok merak ediyorum. Bir zaman yolculuğu var mı yok mu bilmiyorum. Kardelen podyumda. Gel bakalım, nereye gidiyorsun böyle?
Zaman yolculuğu deyince benimki biraz <laughs> basit kalacak ama ben bir grafiti sanatçısıyım.
Hah. Grafiti sanatçısı, evet.
Bir tane sergim var. Sergimde de bir dergiye hem fotoğraf vereceğim, bir de bazı eserlerime son dokunuşları yapacağım.
Peki, gel bakalım. Nadia, puanları görelim.
Farklı bir şey denediğin için sana ekstradan bir puan verdim.
Ne dediğim için?
Farklı bir şey
Farklı bir şey.
Ha,
denediğin için sana ekstradan bir puan, yani 3 verirdim belki.
Versene.
normalde 3 yani.
Neyse ya.
Aynen.
İyi.
Beğendim seni, gözlüğünü hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Tam tersi gözlüğe bayıldım.
Evet. Ben gözlüğünü hiç beğenmedim. O çünkü o
Gözlüğü beğenmemiş.
Hadi ben adaletli olacağım yine.
aynalı gözlüklerin modası geçmiş bence.
Adaletli olmam gerekiyor.
Modası geçmiş diye bir şey yok. Kombinimize uyuyorsa yapıyoruz yani.
Yok, modası geçmiş.
Nasıl modası geçti ya?
Hiçbir şeyin modası geçmiyor. Geri gelen çok şey var.
Dedi.
Geri gelmemiş, yeni geçmiş. O <laughs> geri gelmesi de biraz var.
Bence moda geçmesi diye bir şey yok ya.
Bence.
Her parçanın kendi bütünlüğü içinde yeri var aslında.
Canım ben bunu retro bir mağazadan almadım zaten. Güncel satılan bir mağazadan aldım.
İşte onun için beğenmedim canım.
Her şey satılıyor. Ne alakası var?
Gözlüğün benim için demode geliyor. Benim gözümden gözlüğün demode.
Ayşegül, göremiyoruz puanını. Hadi karar ver.
Bence değil demode.
Bu demode mi geliyor dedi?
Bence öyle.
Yo, demode değil bu.
Evet, aynalı gözlükler bana demode geliyor.
Bu demode olamaz canım benim, şaşırma. Öyle olmaz.
Ayna.
Bu demode geliyor.
Bence
Evet.
Kombine göre yapma bunu.
Ayşegül'ün 5'ini konuşmamız gerekir. Madem zor alınıyor Ayşegül'den 5, dinleyelim Ayşegül seni.
4 verdim zaten.
Şöyle söylemek istiyorum.
Bu gözlükler de demode geliyorsa ne taksın o zaman?
Kardelen'i çok farklı konseptlerde zaten görüyoruz.
Siz de bir kankalıktan yürüyorsunuz sanki.
Ben yok yok, o bana 3 veriyor mesela. Ben gördüğüme veriyorum. Bugün Kardelen'in üzerindeki şeyi ona o kadar yakıştırdım ki ve o kadar havalı ve aurası duruyordu ki yani ben
5 mi vermiş? Kankası yok.
Kankam diye demiyorum, yere göğe sığdıramam.
yürürken yok yok, ben böyle beklemiyordum.
Aynen.
İçeride de gördüm ama gözlük falan yoktu. <laughs> Yürüyüşünde falan ben bugün seni inanılmaz beğendim. Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Bence şey yani arkadaş olduğumuz için değil.
Yok, kırılabilirdi. 4 olma, yani 4 olma ihtimali daha yüksekti ama bu kadar kendini yakıştırmanı çok beğendiğim için sana 5 verdim.
Teşekkür ederim.
Sen arkadaşını sevince veriyor puanı.
Daha ne anlatacaksın sen, bak dur. Daha neler. Daha sen nasıl kendini hiç arkadaşlıktan değil diye savunmalara kalkacaksın.
Ben
Yok yok, vermem. 3 verdim.
Yakalandınız bir kere yani.
Dün 3 verdim.
Ben bunu da anlamıyorum ki
Dün 3 verdin.
Arkadaş falan değil.
herkes
Evet.
Ne zaman 3 verdin?
arkadaş olabilir.
Dün 3 verdim.
Yani ne bu kadar ya.
Bak Kardelen, yani bunu da sen söyleme bari.
Belliydi ya, ne giydi dün?
Tabii ki arkadaş olmanıza bir şey
Sarı giyene 3 mü verdin? 3
3 verdim.
söylemiyoruz.
vermedin.
3 verdim.
Arkadaşınızın puana yansımasına bir şey söylüyoruz zaten.
Yok yok. Biz olgun insanlarız. Öyle bir şey yapmayız zaten.
İnşallah biz başımıza gelenlerden tecrübeyle sahip ona göre
Bir de
Çünkü kimse kimseyi sorgulamıyor dışarıdan.
Bir de bir şey sormak istiyorum. İkimiz grup olsak ne olur acaba?
Ay, ne olsa?
Sürekli potadayız.
<laughs> İkimiz grup olsak ne olur acaba diyorum.
Bir şey olacağından değil.
Düştüğümüz yeri yakarız sadece.
Hani yapma dediğiniz şeyi yapıyor olmak mesele zaten.
Ay yok yok, estağfurullah, öyle bir şey yapmayız zaten <laughs> ne yani.
Ay, can uğraş savunuyorsun ya, bu konuyu sen açtın ya burada.
Tamam tamam ama yok yani.
Hayır diyor ki ne kadar güçlü olabiliriz.
<laughs>
Ya güçleri birleştirmek değil mesele. Evet.
Ay ben niye bu kadar gülüyorum ya?
Ülküm.
Kardelen seni beğenmedim. Ama bir dakika, 4 verdim. Neden 4 verdim? Yeni bir şey denemişsin. Gözlüğün çok yakışmış, içindeki çok yakışmış. Üstündekinin kumaşını beğenmedim. Pek benlik değil, çizmeni de beğenmedim. Ama yeni şeyler denemeni çok seviyorum ve kendine yakıştırarak deniyorsun. O yüzden sana 4 verdim.
Meryem.
Neden dedim?
Kardelen seni çok havalı buldum. Benim gibi havalı olmuşsun.
<laughs> Yiyeceğim seni ya.
Ama çantam böyle çok büyük geldi ama böyle kendi tarzını yansıtmışsın gibi hissettim. O yüzden sana 4'ü layık buldum.
Ya buna küçük bir çanta almak istemedim. Bilmiyorum böyle.
Yok öyle çok küçük çanta değildi. Bu da valiz yani.
Evet, o çanta olmadı. Tatile gidiyorumdur belki buradan
Klasik bir valiz.
Peki hazır mısın?
sonra. Hazırım.
4.1 geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Kardinal.
Hoş buldum.
Bizim 90'lar konser bugün mü yapıyoruz acaba?
Ne?
90.
Gözlükten dolayı mı?
Yani günleri mi karıştırdık acaba?
Birkaç hafta sonra 90'lar
Evet, biliyorum.
Hayatım 90'larda
konseptimiz var.
Biraz deneme yapıyorum önceden.
var mıydı bu?
90'lar böyle tabii bu tarz eşofmanlar.
Hı. Doğru.
Aa.
Tabii içindeki sokarak
Neredeyse böyle yandı yanacak. Böyle kibrit atsan yanacak.
evet o tarz gözlüklere tam 90'lar.
<laughs>
Yani 80'lerin bitişin 90'ları başlangıcı gibi bir şey.
Aa.
İçindeki 80'lere kalmış parmak şeyi.
Neyi bu mu?
Evet. Dönem giydin sen. Grafik konsept güzel. Uçuk şeyleri tabii ki. Grafik konseptlerden tasarımcılar, o sanatçılar uçuk şeyler giyerler. Evet, uygunsun. Konseptten uygunsun. Ama ben kombini beğenmedim.
Hadi ya.
Çizmelerden beğenmedim. Çantadan beğenmedim. İçindeki body'nin beğenmedim. Eşofmanındaki dezeni, evet, grafik yansıtan bir baskı. Genel havasına 90'lar. Güncel grafik olarak
90'larda grafik sanatçısı olsam oluyor mu?
o zaman olabilir.
Aa.
Kesinlikle olabilir.
Bak niye öyle düşünmedin başta? Öyle düşünebilirdin.
Ama nereden bileyim ben bu tulum 90'lar hani
Grafik, grafik mi, grafiti mi?
Pardon, grafit. Grafiti yani şeyde
Grafiti.
boyama sanatı.
boyama.
Grafik değil.
Grafit. Grafiti. Yani şimdi bu tarz konseptlerler Biraz güncel çalışmak lazım. Bugündeki grafit sanatçılar nasıl giyiniyorlar? Biliyorsun şeyde mesela bir kot pantolonun üzerindeki hakikaten grafitten yapılmış, boyadan yapılmış bir desenler, bir üstündeki sweatshirt, oversize sweatshirt grafitinde yapılmış, lastik ayakkabı, tekrar grafitinden belki bir boyama olabilirdi. Burası vamp bir sanatçı, fotoğraf çekmek için biraz daha uygulanma, konsepte çok iyi çalıştın.
Ama o zaten
Evet ama tarzını beğenmedim. 90'lardan olsaydı,
İlla ki beğenmeyeceğim diyorsunuz yani.
ya şeyi de beğenmedim, kombin güzel değil.
Ha. Bir şey denemeye çalıştım aslında.
Kombin iyi değil.
Aynı gelmek istemedim de.
Onu da beğendim. Bak konsept beğendim. Yeni bir şey deniyorsun, çok iyi. Her zaman destekliyorum. Farklı. Yakıştı.
Ama kombin kötü.
Yakışmadı demiyorum asla.
E ne o zaman? <laughs>
Ne o zaman?
Ya teşekkür ederim ya. <chuckles> Bilseydim hiç sorgulamazdım.
4.
<chuckles>
Vallahi beni çok zorlandın şimdi.
Olsun olsun.
Bizi şaşırtmaya devam ediyorsun.
Dün öyle, bugün böyle.
Hayır, yani şimdi grafiti sanatçısı dediğin zaman tabii çok çok imza bir konsept seçmişsin gerçekten. Çünkü grafiti dediğimiz bir ifade şekli, yani bir sanat ama illegal bir sanat. Aslında izinsiz duvarlara yazı yazan sanatçılar, grafiti sanatçıları. Çok nadir izinli, belediyelerin izni varsa izinli yazabiliyorlar. Yoksa geceleri sabahlara karşı yazıp kaçıyorlar.
Evet.
Sırbistan'da çok var ve
Nasıl? Ya.
Aa,
inanılmaz yetenekliler. Binalarımız grafitlerden rengarenk.
Ama yasak ama yapıyor.
Ne güzel.
Ve belediye tabii ki destekliyor, aralardan destekliyor, özel de yaptırıyor.
Ha, destekliyor mu?
Hakikaten sanatçılarımız var, grafit sanatçılar.
Çok, çok.
Büyük bir isimler bu arada.
Görsel olarak da çok hoş.
Müthiş üç boyutlu grafitler yapıyorlar, inanılmazlar yani.
Yani güzel bir konsept seçmişsin. O yüzden böyle biraz hani kimseyi takmayan tavrın, tarzın var. Ama grafiti sanatçısında ben daha renkli. Çünkü onların dünyası çok renkli. Her şeyi renkle gösteriyorlar. Burada grafiti yapan bir kadın hissi hiç almıyorum bu kombinden. Ama bir sanatçı hissi alıyorum. Yani bir tavır var, bir isyan var. Söylemek istediği bir şey var bu Kardelen'in.
var.
<laughs> İsyan!
<chuckles>
İsyan, aynen. Bu çaba güzel bir çaba. Farklı bir şey denemen de güzel. Geldiğin yer de güzel. Ama tam konsepti tam olarak yakalamışsın diyemeyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi Kardelen, benim senin kostümünden daha çok, kombininden daha çok, konseptinden daha çok, senin şu özgüvenli duruşuna bittim ben.
Ve yürüyüşü, ve yürüyüşü.
Neyime? Nasıl yani? <chuckles> Kombinimden
<laughs>
Ya böyle bir dur.
emin olmamamı.
Bakar mısın bak, şimdi sen konuşuyorsun şöyle.
Tabii. Tabii tabii. O havaya girdi.
Falan ya o kadar havaya girmiş ki.
O grafiti sanatçı zaten.
Şimdi Nur konuşunca sen konuşunca
Rola girdi zaten tamamen.
falan.
Bu arada gözlüğüm verdiği şey
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen yani şu an oynuyorsun yani o karakteri. O karakteri sen şu an yaşıyorsun hayatım.
Yaşıyor. Tabii.
Ve bundan dolayı seni gerçekten tebrik ediyorum.
Taşıyorsun. Taşıyor.
Bir salmışım değil mi şu an?
Yorum yapamayacağım. Yorum gerçekten yapmayacağım. Sadece onu yaşıyor olman bile beni çok etkiledi. 4 veriyorum sana.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Memnun musun?
Memnunum. Farklı bir şey denedim en azından.
İyi ki de Evet.
Mutluyum yani.
Gözlüklerden memnun musun?
Evet, ışıklar gözümü rahatsız etmiyor.
Bu iyi geldi bugün değil mi?
<chuckles> Evet.
Dinlendin. Peki. 15.1. Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.